Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan dedi ki, şu ayet aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e indiğinde göklerde ve yerde olan her şey Allah'ındır, Allah'a aittir. Göğsünüzde, içinizde tuttuğunuz şeyi, kalbinizde tuttuğunuz şeyi açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan sizi hesaba çekecek. Bu ayet indiği zaman Efendimizin ashabına bu ayet çok ağır geldi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gittiler. Sonra dizleri üstüne çöktüler. Dediler ki, Ya Resulallah, güç yetirebildiğimiz amellerle mükellef kılınmıştık bugüne kadar. Namaz, cihat, oruç, sadaka, bunlara güç yetirebiliyorduk. Bu ayet sana indi ama biz buna güç yetiremiyoruz. O zaman Efendimiz buyurdu ki, siz sizden önceki kitap ehli iki fırkanın, iki grubun dediğini demek mi istiyorsunuz? Semi'na ve asayna. Onlar dediler ki biz işittik ve isyan ettik. Bel kulu semi'na ve ata'na. Aksine deyin ki işittik ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Senin mağfiretine sığınırız ya Rab. Dönüş sanadır. Böyle deyin buyurdu Efendimiz. Ve sahabe-i kiram bu ayet-i kerimeyi okumayı, dilleri yattı, bunu okumaya başladılar, ezber ettiler. Onun hemen arkasından Allah Teala şu ayet-i kerimeyi indirdi. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Resul ve müminler Rabbinden ona indirilene iman ettiler. Kullun, onların tamamı amene iman ettiler. Billahi ve melaiketi ve kutubi ve rusulih. Allah Teala'ya, meleklerine, kitaplarına, resullerine tamamı iman ettiler. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Ve onların arasında hiçbir ayrım yapmayacaklarını söylediler. Ve kalu dediler ki semi'na ve ata'na. Dinledik ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Senin mağfiretine sığındık ya Rabbi. Dönüş sanadır. Bunu yaptıkları zaman onu neshetti ve şunu indirdi yerine. Allah hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü, külfeti yüklemez. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Her nefsin iyi kazandığı lehine, kötü kazandığı aleyhinedir. Rabbena la tuahidna in nesina ev ahtana. Rabbimiz unutur veya yanılırsak, hata edersek bizi muahaze etme, bizi hesaba çekme. Efendimiz burada evet buyurdu. Rabbena ve la tahmil aleyna isran. Rabbimiz bize o ağır yükü yükleme. Kema hameltehu alellezine min kablina. Bizden evvelkilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Kale naam. Burada da evet buyurdu.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Rabbimiz bize takatimizi aşan şey yükleme, güç yetiremeyeceğimiz şey yükleme. Kâle naam, gene evet buyurdu. Va'fu anna, bizi affet, ve gfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et. Ente mevlana, sen bizim Mevlamızsın. Fensurna alel kavmil kafirin. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Kâle naam. Gene onu okuduktan sonra da evet buyurdu. İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Bu rivayetin şerhinde bazı alimler bu aradaki kâle naam, kâle naam ifadelerini Allah Teala'ya atfetmişler. Evet buyurdu, evet buyurdu. Bazıları Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e atfetmişler. Burada bizim için önemli olan rivayetin başıyla sonunda yer alan durum, iki durum. Birinci durumda Cenab-ı Hak içinizde gizlediğiniz, kalbinizde bulunan şeyleri açığa vursanız da gizleseniz de Allah sizi bundan hesaba çekecek buyurmuş olması. Sahabe-i kirama bu niye zor geldi? Çünkü insan kalbinden geçene hakim olamıyor ki. Yani her an her birimizin kalbinden her şey geçebilir. Orayı kontrol altında tutmak, dili tutmak kadar kolay değil. Dili tutmak da zor. Biz onu da yapamıyoruz. Ama buraya hakim olmak, buraya neyin uğrayacağına, neyin uğramayacağına hakim olmak gerçekten çok zor. Bu yüzden sahabe-i kirama bu zor geldi. Bunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ilettiklerinde onun verdiği tepki, verdiği cevap da çok enteresan gerçekten. Yani ehli kitap gibi işittik ve isyan ettik mi diyorsunuz? Böyle indirildiyse, böyle olduysa, böyle murad edildiyse size düşen işittik ve itaat ettik demenizdir. Ondan sonra ashab-ı kiramın tutumu da gene ders verici. Bu ayet-i kerimeyi okumaya devam ettiler. Ve artık itirazlarını da yenilemediler. Rivayetin gelişinden anlaşılan bu. Aradan bir süre geçmiş olması da gerekiyor. Çünkü sahabe-i kiram bu ayeti okumaya dilleri alıştı ifadesinden maksat Allahu alem bu ayeti kerimeyi anlamakta ve gereğince amel etmekte zorlandılar önce. Fakat daha sonra dilleri buna alıştı ne demek? Bu ayet-i kerimenin gereğini yerine getirmeye başladılar. Yavaş yavaş o kıvama geldiler. Ondan sonra Allah Teala bu ayeti neshetti. Ve yerine Amener Resulü diye bildiğimiz, okuduğumuz Bakara suresinin 286. ayetini indirdi. Allah Teala bizden önceki toplumlara, kavimlere ağır yükler yüklemişti. Evet. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Miraç'ta Efendimiz'e olan tavsiyesini hatırlıyoruz hemen.
Dön Rabbine münacatta bulun. Senin ümmetin zayıf bir ümmettir, bunu yapamaz, yerine getiremez 50 vakit namaz için. Hz. Musa Aleyhisselam'da bu tecrübe olmasa ümmeti Muhammed'in bunu yerine getirip getiremeyeceği konusunda onda böyle bir kat'i kanaatin olduğunu açıklamak da çok mümkün görünmüyor. Demek ki böyle bir ağır yük yüklendi onlara. Ayette de geçiyor zaten. Ve Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Cenab-ı Hakk'ın merhametine sığınıyoruz. Hafiflet diyoruz ya Rabbi. Biz o hükümleri kaldıramayız. Bizden hafiflet. Senin merhametine, gufranına sığındık diyoruz. Miraç rivayetleri bağlamında gene görmüştük. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allah Teala ile pazarlık mı etti? 50 vakit namazı işte şu olsun bu olsun şeklinde Allah'la pazarlık mı etti? Böyle saçma şey olur mu? Diyorlar hadis alerjisi taşıyan kesimler. Fakat burada Cenab-ı Hak bizatihi kendisi bize bunu öğretiyor. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena. Pazarlık mı bu? Rabbimiz güç yetiremeyeceğimiz şeyleri bize yükleme. Ya bize düşen semi'na ve ata'na demektir. Böyle de diyoruz ama aynı ayet-i kerime içerisinde Cenab-ı Hak bir de böyle dua etmemizi istiyor. Demek ki müminin Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, merhametine sığınması, affına sığınması, onunla pazarlık etmek değil. Özellikle tabii vahiy kapısı açıkken, vahiy inmeye ve hüküm indirmeye devam ediyorken bu tarz ağır hükümlerin indirilmesi an meselesi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz minberdeyken sorun burada bana soracağınız her şeye cevap vereceğim buyurmuştu. Sordular söyledi, sordular söyledi. Hazreti Ömer baktı ki bu iş kötüye gidiyor. Dizleri üzere kalktı ve dedi ki Rab olarak Allah'tan razı olduk, din olarak İslam'dan razı olduk. O gür sesiyle cemaati uyardı aslında. Üstüne gitmeyin, bu işin sonu kötüye gidecek diye. Evet, dolayısıyla indirilebilirdi yani. İndirildi mi? İndirilmedi. Ağır hüküm bize indirilmedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i kirama yaptığı bu uyarı, Ehl-i kitap gibi siz de semi'na ve asayna mı diyeceksiniz? Öyle mi diyorsunuz? Semi'na ve ata'na deyin. Bu aynı zamanda bize de tekdirdir, tekdir. Yani bugün Kur'an-ı Kerim'in pek çok hükmünü ağır bulan, bugüne hitap edemez, bugün uygulanamaz, bugünün dünyasında böyle şeylerin izahı yoktur diyenlere karşı da bir tekdirdir. Semi'na ve asayna mı diyorsunuz? Sahabe-i kiram böyle dediği zaman böyle bir tekdirle karşılanıyordu. Siz bundan muaf mısınız? Kaldı ki Allah Teala hafiflettiğini de ifade buyuruyor.